Mevlid İslam dininde Mevlid gecesi, Mevlid Kandili 5 geceden biri. Efendim Mevlid Kandili, Kadir Gecesi, Regaib Kandili, Berat Kandili vesaire. Mevlid Hazreti Peygamber'in doğduğu gün gece. 571 yılında Peygamber Efendimiz Mekke'de doğmuştur. Mevlid bugün kutsiyetini ifade ediyor. Çok fark var. Eskiden insanlar daha bir dini bütün, dinle bağlı. Bu gece güne daha bir ehemmiyet veriyordu. Ama bu zamanda gençler, nesil değişti. İnsanlar dejenere oldu. Daha az kıymet veriyor. Tamam camiler bugün gecelerde cuma günü işte bayram günleri kandillerde doluyor. Ama ruhaniyeti öldürdüler. Tüm İslam aleminin Mevlid Kandilini kutlarım. Daha nice mutlu, ekonomik krizlerin olmadığı kandiller dilerim.
Bugün Mevlüt Kandili, bütün İslam aleminin Mevlüt Kandili mübarek olsun. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim inşallah. Tabi şimdi illaki fark vardır. Mesela eskiden Mevlüt Kandili olduğu zaman bir coşku vardı, bir sevinç vardı, bir heyecan vardı. İnsanlar birbirine karşı Mevlüt Kandili'ni kutluyorlardı. Şimdi bakıyorum da o sanki o sevinç, o heyecan kalmamış.
Yok. Eski diye bir şey kalmamış. Cebimizde bak sinema var, sinema. Huzurumuz kalmamış. Burada sinema var. Bu telefon dediğimiz sinemadır. İyi kullanan iyi kullanıyor, kötü kullanan kötü kullanıyor. Ama gel gelelim ki diyeceksin madem böyle sen iyi kullan. Evet ben iyi kullanabilirim ama bir sürü gençlerimiz var. Pisliğe teşvik ediliyor. Mevlid diye bir şey kalmamış ki. Tüm İslam aleminin mevlidini kutluyorum. Tek Türkiye'ninki değil. Tüm İslam aleminin bütün dış devletlerinde.
Tüm İslam aleminin mübarek kandilini, Mevlüt kandilini kutluyorum.